Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda heyecanlıyım çünkü 3 monitörle karşınızdayım ve bu iki monitör şurada görmüş olduğunuz taşınabilir Zeuslap Z14W. Beni heyecanlandıran tarafı şu, aslında ben evimde gayet böyle küçük bir alanda çalışıyorum. Çünkü daire çok büyük değil. Dolayısıyla çalışırken çocuklardan uzak hemen böyle toparlanıp çalışabileceğim bir yer arıyorum kendime. Şunu söylemekte fayda var. Öncelikle bir kere 3 monitör çok şey katıyor. Bu arada ekran görmüş olduğunuz gibi biraz fazla parlak veya mat gibi gelebilir duruma göre. Çünkü kamera auto exposure'da, yani otomatik parlaklık ayarlıyor. Birazdan ekranlar aynı olduğunda daha iyi görüntüler göreceksiniz. Şimdi bir ekranda Photoshop açık, bir ekranda Illustrator açık, bir ekranda Premiere açık. Ve şu anda cihaz pilden çalışıyor arkadaşlar. Kullandığım dizüstü Asus VivoBook 16 inç. Bazıları biraz böyle boyutunu vesairesi modelini merak edebiliyor. Tek Type-C kablodan bağlı ama iki monitöre görüntü alıyorum. İki tane harici monitörüm var ayrı. Yani bu böyle aslında arka planda birbirine bağlı monitörler gibi düşünmeyin. İki tane fiziksel olarak ayrı monitör var zaten. Böyle bükülmesi cep telefonu gibi değil. Fiziksel olarak iki ayrı monitör olması çok büyük artı. Birazdan bahsedeceğim. Ve tek kabloyla bağlanıyor olması da bence çok pratik. Yani böyle bir cihazın hakkını vermek istiyorsanız Zeuslap Z14W gibi, yani MacBook veyahut da işte belki Ultrabook sınıfında Asus Zephyrus daha evvel kullanmıştım. Ya da Lenovo'nun ThinkPad'de böyle 14 küçükleri var. Onlar çok iyi olacaktır. Bu iki tane 14 inç. Bu arada bu dokunmatik arkadaşlar. Bu da bence önemli. Yani bir de ekranları birini diğerini eşleyip dokunmatik olarak da kullanabiliyorsunuz. Videomuzun bu bölümünde dokunmatik ekran konusunda Windows'ta bir şey sergilemek istiyorum. Şimdi dokunmatik ekranın çalışabilmesi için ekranla, yani ana odaklandığınız ekranla dokunmatiğin birebir kendini eşlemesi gerekiyor. Bu bütün dokunmatikler için geçerli. Yani biz cep telefonumuza dokunduğumuzda normalde ekrandaki bir şeye dokunduğumuz için aslında bir eşleme olup olmadığını anlamıyoruz. Ama şimdi çoklu ekran olduğunda dokunmatiği nereden kullanacaksınız arkadaşlar? Bilgisayar hangi ekranın dokunmatik olduğunu eşleyecek. O yüzden bir ekranı klon yapmanız gerekiyor. Bakın şimdi buradan start ikonuna bastığımda buradaki startın yeri aynı olduğu için start çalışıyor. Ya da işte burada saate bastığımda saat çalışır. Ama diğerlerine bastığımda aslında dokunmatik bu ekranda çalışıyor şu anda. Bunun çalışmasını ayarlamak için şöyle yapacağız. Desktop moda gelelim. Sağ tuşa basacağız. Ben display ayarlara gireceğim ve diyeceğim ki 1 ile 2 yapalım. Tamam. Keep the revert. Evet. Tamam. Aşağı aldık. Bunu artık siz pozisyona göre karar vereceksiniz. Bakın tıkladım. Geldi. Illustrator'a tıkladım. Geldi. Premiere'e tıkladım. Geldi. Photoshop'a tıkladım. Geldi.
Bu matching olayını doğru düzgün yapmazsanız, yani burada bir klon yapmak zorundasınız. Bunun da sebebi net olarak belli. Hani bunu soranlar olacaktır, onun için söylüyorum. Ben aldım yapamıyorum diye. Apple'da da muhtemelen bu kafayla olacak, bu mantıklı olacak. Çünkü işin doğası gereği dokunduğunuz şeyin ekrandaki dokunduğunuz bölümle dokunduğunuz hangi ekransa, yani hangi ekranı yönetiyorsanız onunla eşleşmesi gerekiyor. Onun için bir ekranın klon olması gerekiyor. Ama laptop yoksa PC'de kullanıyorsanız ya da mini PC'de bizim daha evvel incelediğimiz gibi kullanıyorsanız zaten birinci ekransa birinci ekranın kendisine dokunmuş olacaksınız yönettiğiniz ekrana. Telefon içinse yine bu cihazı klon moduna alacaksınız. İki ekran birbirine aynı olacak. O şekilde dokunmatiği sorunsuz kullanabilirsiniz. Senaryolarından bahsedeceğim. Şimdi Photoshop'u aşağı atayım. Illustrator'ı da atayım. Ve görmüş olduğunuz gibi hepsini attım aşağı. Şu anda 3 tane extended ekranım var. Farklı modlarını sizlere sergileyeceğim. Şimdi cihazın menüsü oldukça aslında detaylı. Belki menüyü ayrı bir close-up bölüm olarak ayrıca çekerim. Cihazın menüsünü görmeniz için. 2-3 tane modumuz var. Birincisi ekranların birbirlerini kopyalaması. Yani kendi içinde ZEUSLAP ekranlarını kopyalıyor. Dolayısıyla birinci ekran ve ikinci ekran birbirinin aynı oluyor kendi içinde. Siz tek kabloyla bağlamış oluyorsunuz. Ve bilgisayar sağ tuşa basıp görüntü ayarları dediğinizde, Display Settings dediğinizde şu anda bende iki monitör görüyor. Ama o zaman tek monitöre eşlemiş oluyor kendini. İkisini birbirinin klonu yaptığı için bilgisayarınız tek monitör görüyor. Ya da bilgisayarınızın menüsünden buradan 2-3'ü siz klon olarak kendiniz seçebiliyorsunuz. Bu da bir mantık. Yani sonuçta siz görseli göndereceksiniz. Buradan iki tane ayrı monitörü fiziksel olarak aslında bağlamışsınız olacak. Cihazın menüsünden yapmadığınız için bilgisayardan klon yapmış olacaksınız. Bu da olabilir. Ama cihaz kendi kendine de yapıyor bunu. Tek gelen görüntüyü klon olarak da alıp yapabiliyor. Bunun artısı tabii dokunmatik ekran yaptığınızda, yani bu ekranı arkaya büküp başka bir kişiye gösterdiğinizde. Çünkü sonuçta bu ekran bükülebiliyor arkadaşlar arkaya kadar. Bence bu da çok çılgın bir özellik. Şimdi tabii geri getireceğim. Büküldüğü zaman oryantasyon da değişiyor. Bence onu da otomatik yapmış olmaları güzel. Yani arkaya büktüğünüz zaman büktüğünüzü algılıyor ve oryantasyonu tekrar döndürüyor. Bu da benden bir artı alıyor. Onun dışında söyleyebileceğimiz menüsünü yakın çekim olarak zaten görürsünüz. 1080p 2 ekranımız var. Dokunmatik senaryo olarak ne sağlayabiliyor? Ben şu anda stand yapısını ve kadrajı değiştirmemek için fazla siz fiziksel özellikleri zaten videonun ilerleyen bölümünde kutu açılış ve aksesuarlar, cihazın nasıl hareket ettiğini göreceksiniz. Şimdi bunu laptop gibi yapıp büktüğümüzde arkadaşlar haliyle dokunmatik klavye kullanabiliyoruz. Bu senaryolarımızdan biri.
Kiosk gibi dokunmatik veyahut da ödeme sistemi gibi bir şey kullanmak istiyorsanız, mesela müşteriye bir ödeme paneli açtınız. Burada dokunmatik olarak işte bilgilerini girip işte oraya sisteme form dolduruyor. Siz de bu ekranı kendinize doğru döndürdünüz, klon yaptınız. Dolayısıyla bir ekran sizde, bir ekran müşteride dokunmatik olarak da kullanabilirsiniz. Bu da senaryolardan biri olabilir. Onun haricinde cihaz adaptöre ihtiyaç duyuyor. 65 watt adaptör var. Tek bir Type-C portundan gelen güç iki tane monitörü çalıştırmaya yetmiyor. Ama sizin iki tane Type-C'niz varsa çift Type-C üzerinden güç verebilen bir cihazınız, yani bu bir mini PC olabilir. Bu belki ayrı bir videoda size sergilenebilir. Yani bizim daha evvel incelediğimiz mini PC'lerde biliyorsunuz iki Type-C üzerinden iki tane de HDMI veya DisplayPort'tan toplam 4 monitörlü çok mini PC inceledim. Ben bunlardan bahsederken ekranda mini PC modellerinin bazıları gözükebilir. Sitemizden de mini PC'leri alabilirsiniz. Yani bu konsepti bir mini PC ile de yapabilirsiniz. Bence farklı yapılabilecek şeylerden bir tanesi oryantasyon olarak bu monitörleri döndürerek 90 derece yan koymak olacaktır arkadaşlar. Bu da bir konsept olur. Çünkü yan koyduğunuzda tabii hafif bükmeniz gerekiyor. Kendi kendilerine zaten durabiliyorlar kitap şeklinde. Bu da eğer Excel vesaire falan tablo bakmak istiyorsanız, dikey ekran arıyorsanız onu da gerçekleştirmenizi sağlıyor. Ben bu videoda tabii şimdi arkada kabloları çok güzel ayarladım. O yüzden bozmak istemiyorum ama dikeyde mantığı anlıyorsunuz. Yani şu şekilde çevirdiğinizde tabii oryantasyonunuzu da buna göre ayarlamanız gerekecek. Ben bu videoda onu yapmıyorum. Windows'tan görüntüyü dikey döndürdükten sonra dikey olarak Excel ve işte artık web tarayıcı vesaire hangi formatı kullanmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bence çok geniş kapılar açıyor. Yani katlandığında bir dizüstü kadar kalınlığı var. Bundan fazla taşmıyor. 14 inç böyle bir performans dizüstünün kalınlığı kadar. Bir MacBook veyahut da işte Ultrabook'larda incelere giderseniz onlardan bir tık daha kalın ama iki monitör olduğunu unutmayın. Bir de kasası çok sağlam bir ürün. Fiziksel bölümde göreceksiniz. Ben burada bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Ben bu kadar dayanıklı bir menteşe sistemi hem arkadaki ayakta hem de ön tarafta, yani bu açılma mekanizmasında beklemiyordum. Sunduğu birçok özellikle beni şaşırttı. Bir de çok pratik olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten şimdi bir tarafta mesela burada borsa tarzı bir şey de açtım diye hatırlıyorum. Mesela İstanbul borsasını açtınız mesela. Bir yandan diyelim ki borsa olabilir, bir şey olabilir. Burada piyasaları takip ediyorsunuz diyelim. Böyle bir şeyde bir ekranda piyasaları takip ediyorsunuz, bir ekranda haberler açık, bir ekranda normal e-maillerinizi atıyorsunuz dediğimiz an inanılmaz üretici hale geliyorsunuz. Productivity tarafında İş çığırından çıkıyor neredeyse. Normal bir diz üstünde veya tek ekranlı bir sistemde diyelim. Mini PC'de olabilir bu. Yapamayacağınız bir boyuta taşıyor. Tabii ki konsolunuzu bağlayabilirsiniz. Yani o size kalmış oyun oynamak isterseniz. Bence şöyle bir düzenek de var aslında bakarsanız. Mesela dizüstünüz var. İşte burada bir monitörünüz daha var. Bir yandan da konsol, mini konsol veya cep telefonunuzu bağlayıp cep telefonunuzu da ikinci monitörmüş gibi buraya verebilirsiniz. İlginç bir senaryo olur değil mi? Yani cep telefonunuzun ekranı eğer mesela benim Samsung kullandığımı bilenler bilecektir. S24 kullanıyorum şu anda Plus. İşte bir Desktop X modu veya da DeX modunu kullandığınız takdirde buradan da dokunmatikle cep telefonunuzu yönetebilir. Gelen bildirimleri kullanabilirsiniz. Farklı bir konsept. Yani senaryolar hayal gücünüzle sınırlı. Bazıları sorabilir. iPhone'da artık harici monitör çıkışı var. Telefonların bildiğim kadarıyla bir monitör çıkışı var. O yüzden telefon kullanmanız gerekirse, yani telefonunuzu DeX modu yapmanız ya da iPhone'unuzu kullanmanız gerekirse, ki bazı uyarılar yapacağım. Type-C üzerinden bağladıktan sonra tabii ki iPhone'unuz veya telefonunuz Power Delivery'de olduğu için bu alette şarj olacaktır. Ama telefonunuzun bir yandan şu diğer programları da açayım da ekranlar doluyken konuşayım bari. Premiere'i kapatalım. Adobe'yi herhalde altta mıydı? Evet. Şimdi cep telefonunuzu Type-C'den bağladığınız zaman klon moduna getirmeniz gerekiyor. Çünkü benim bildiğim cep telefonları çift ekran desteklemiyor arkadaşlar. Daha o kadar komplike değiller. Bir ekranı adam gibi verseler bence yeterli. Klon moduna cihazı kendi içinden alırsanız cep telefonunuzu bağladığınızda o zaman iki ekranda birbirinin klonu olacak. O şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle bir avantajınız da olur. Dokunmatik menüden büküp ekranı bir ekran burada bir ekranda aşağıda şekilde laptop gibi böyle büktüğünüzde dokunmatik klavye çıktığında dokunmatik ekrandan klavyeden yazı yazmak gibi bir kolaylığınız da olabilir ama iki ekran klon olacak. Onu belirteyim. Yani bence cep telefonu için belki bu ürün değil de tekli harici monitörlerimize bakmanız daha makul olabilir. Ama yine de totalde bir dizüstü, bir mini PC ve bir laptopun kavuşabileceği en iyi içerik üretim formatına sizi ulaştırmış oluyor. Eğer dizüstünüz MacBook gibi veyahut da Ultrabook'ların pek çoğu gibi Type-C üzerinden görüntü verirken Power Delivery alıyorsa, yani güç alabiliyorsa 65 wattlık adaptörü sayesinde bu sırada şarj oluyor olması sizi harici bir adaptör taşıma derdinden de kurtarıyor. Bence bu da tek kabloyla, yani bakın tek kabloyla şu anda diz üstüne bağlı ve başka hiçbir şey yok. 3 monitör bir düzenek kuruyoruz. Bir de buradan sistemimizin şarj olduğunu düşünün. Benim laptopumda yok bu. Yani onu söyleyeyim. Her laptop Type-C'den görüntü verirken şarj alamayabiliyor. Bunu da soranlar olabilir. Ama Ultrabook'lar, özellikle de ince olan U tipi Intel'in işlemcileri ya da AMD'nin yeni işlemcileri muhtemelen yapıyordur.
İlginç bir şey de şu olabilir. Handheld oyun, böyle o elde tutulan Steam Deck tarzı şeyleri de yine Type-C'den bu cihaza bağlayabilir ve birden çok ekranla oyun alanı genişletebilirsiniz. Oyun oynarken kullanmak istiyorsanız. Ya oyuncular veya normal PC kullanıcıları artık diğer senaryoları hayal etsinler. Ben bu videoda genel olarak sergiledim. Sizleri cihazın kutu açılışı, cihazın fiziksel özellikleri ve eğer çekebilirsem, mümkün olursa Zeuslap Z14W'nun tüm menüsüyle baş başa bırakacağım. Bu sayede cihazın menülerini görmüş olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Bence herkesin mutlaka, eğer özellikle de seyyar olarak seyahatleri sırasında içerik üreten ya da çalışan veya evinde benim gibi kompakt böyle 2 dakikada dolaptan çıkarayım, hemen masaya koyayım, kurayım, kullanayım, işimi halledip geri koyayım diyorsanız bu tarz çözümler en ideal çözümler. Her zaman herkesin ben böyle sabit bir PC masam olacak imkanı olmayabiliyor evlerde. Özellikle çoluğu çocuğu olanlar bilecektir. Böyle sabit sistemler yerine böyle açtım, çalıştım, kapattım daha pratik oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teknobiyotik'te kalın. Videomuzun altındaki linkten sadece Zeuslap Z14W değil, tekli 16, 18, dokunmatik, 14, varsa 13 stoklara bakmak lazım. Birçok modeli bulabileceğinizi hatırlatalım ve hoşça kalın diyelim. Siparişleriniz de kanala destek oluyor, artık söylememize herhalde gerek yok. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzun bu bölümünde Zeuslap Z14W'nun ne kadar sade gözüktüğünü arkadan da görmeniz için bakın tek kablo geliyor. Ben arkadan geçirdim. Bu 90 derece kabloların ne kadar pratik olduğunu zaten kutu açılışında sergilemiştik. Buradan geldi. Şu anda bu da aşağıda adaptöre gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla adaptöre gidebilecek bir kablo ayarladıktan sonra güç kablosu bu şekilde gayet sade bir görüntü elde ediyorsunuz. Hatta diğer tarafa da döneyim. İnanılmaz pratik. Yani ben kabloyu özenip de bir saklamakla da uğraşmadım, bağlamakla. Ona rağmen şu şekilde gözüküyor. Daha ne olsun. Arkadaşlar benim dizüstüm şarj olmuyor demiştim ama Asus VivoBook bile 65 wattlık adaptörüyle şarj oluyor. Sadece burada yazana bakarsak battery status %91 plugged in demiş, weak charging state, yani zayıf bir şekilde şarj oluyor demiş ben İngilizce kullandığım için. Dolayısıyla yani düşük de olsa benim laptop bile şarj ediyormuş. İlla Ultrabook olmasa da Type-C üzerinden power delivery varsa olur. Ama bu dizüstü çok güç çektiği için adaptörü normalde 130 watt. Yani çok yüklenirseniz 65 watt'tan gelen güç sonuçta bir süre sonra artık cebinden yemeye başlayacaksınız tabirle.
Biraz belki argo olacak ama dolayısıyla laptopun pili bir süre sonra mobilde bu kafayla tükenir. Laptopunuz eğer oyuncu laptopuysa, bu segment böyle çok güç çeken bir şeyse Zeuslap'ın adaptörü yerine kendi adaptörünü bulundurmanızda fayda var. Ama Ultrabook'sa, MacBook'sa, U tipi işlemci ise, düşük güç tüketiyorsa o zaman buradan rahatlıkla destekliyorsa görmüş olduğunuz gibi şarj edecektir.
Videomuzun bu bölümünde ZEUSLAP Z14W'nun menüsüne yakından bakacağız. Parlaklıklar %50 gördüğünüz gibi. Video boyunca parlaklığı çok açmadım çünkü inanılmaz parlak ekranı var. Yani 50-60 bin liralık monitörün parlaklığını rahatlıkla geçebilecek bir parlaklığı var. Bu da segment olarak arkadaşlar en üst seviye bilgisayarların yanına yakıştığını da gösteriyor açıkçası. Şimdi burada biraz ilerleyecek olursak, yani parlaklığı açayım ama yani sonuçta kamera auto expose yapacağı için zaten yine kamerada aktarmak da zor oluyor bunları. Bunu canlı görmeniz lazım. Bakayım hatta bayağı da parlak kameranın çektiği. Şimdi buradan çıktık, kontrast, DCR'ımız var. HDR moda aldığımız zaman biliyorsunuz zaten işler değişiyor. Hemen geliyoruz. Dual Screen. Size söylemiştim bastığımızda ilk gelen. Dual Screen'e girdiğimizde Off, Clone ve Extend var. Çıkıyorum. Şu anda Extend'de. Clone'a buradan alırsak tek monitör gibi davranıyor. Tek monitör gibi davrandığında tek kabloyla bağlayabiliyorsunuz. Daha evvel videoda da bahsettim ama Windows'ta ikisi ayrı bile olsa zaten gösterebiliyorsunuz. Tekrar joystick'imize bastık. İkinci menüye geldik. Second Source Auto demiş. Gravity Sensor On. O biliyorsunuz ekranı döndürmem. Color Temperature şu anda warm'da. Yani buradan cool'u alabiliriz. Bize kalmış. Ben warm daha çok seviyorum genelde. Çıkalım buradan. Language tarafına geldiğimizde bakalım neler var. Bakın Türkçemiz var. Türkçeyi çok önemseyen arkadaşlar da oluyor haklı olarak. Buradan Türkçeyi seçtiğinizde menü Türkçe'ye dönüyor. Şöyle göstereyim hatta. Bakın dil OSD geldi. OSD konum, OSD zamanı, OSD ara birim arkadaşlar. Saydamlığını arttırabiliyorsunuz. Bazıları bunu saydam seviyor. Şöyle yapabiliyorlar. Tercih meselesi. İyice saydam yapayım daha net anlaşılsın. Arkadan Windows'u görüyorsunuz zaten. Okey. Onun haricinde ne var gösterebileceğimiz bakalım. Çıktık. Sıfırla var. Sessiz ve ses. Seviye olarak da sesin seviyesini siz belirliyorsunuz. Ben taşınabilir hoparlörlerde sesi çok sergilemiyorum çünkü birinci amacı bu olmuyor. Yani özellikle de bu segment ürün alabilen, taşınabilir cihazları kullanan insanlar ya dizüstünün hoparlörünü kullanacaktır. İyi bir dizüstü varsa. Zaten bunu alanda o olacağını tahmin ettiğim için çok yönelmedim ama taşınabilir veya bir mini PC'yi bağladığınızda ses ihtiyacınızı görebilecek bir hoparlör olması da bir artıdır. Evet, menü bölümü de bu kadar bitmiş oldu.
Zeuslap Z14W dual ekranlı bir monitör. Kutu açılışını hızlı bir şekilde gördünüz. Şimdi iki adet kablomuz var. Bunların da ucunu çıkarayım. Diğerlerini çıkarmıştım. 90 derece ve düz Type-C kablolarımız var. Şöyle yaklaştırdığım zaman görebilirsiniz. Bu montaj kolaylığı açısından laptopunuzdan ve monitörünüzün arkasına doğru gitmesi için. Bunu kurulum bölümünde zaten, daha doğrusu benim cihazı kullandığım bölümde zaten göreceksiniz. Bu kablodan iki tane var. Çift monitör var sonuçta. Bir diğer kablomuz ise 90 derece mini HDMI, tam düz standart HDMI. Hatta şöyle mini HDMI ile standartı yan yana getirdiğimde mini'nin neden mini olduğunu görebileceksiniz. Bu standart HDMI. Yani bu PC veya laptopa bağlanıyor. Bu kısımsa Zeuslap Z14W'ye bağlanıyor arkadaşlar. Onun da sebebini söyleyeceğim birazdan. Arka tarafında Type-C olan bir adaptörümüz var. Bu adaptörümüzün amper değerlerini şöyle yaklaştırarak okumaya çalışayım. 5 volt 3 amper, 9 volt 3 amper, 12 volt 3 amper, 15 volt 3 amper, 20 volt 3.25 amper olarak gözüken macbook adaptörüne benzeyen böyle büyük, kaliteli, büyük derken çok da büyük değil yani dizüstü çantasında taşınır ama kaliteli kallavi bir adaptör olduğu belli bir adaptör. Şimdi Zeuslap'a geleceğiz. Üst taraf metal, alt taraf metal. Cihaz tam bir tank, onu söyleyebilirim. Arka tarafta Z14W modelimizi görüyoruz. Dual monitör. Bu arada cihaz dual olduğu için buradaki hinge ya da işte bu menteşe bölümü çok önemli. Çok sağlam. Yani herhangi bir diz üstünde bulamayacağınız kadar sağlam. Hatta kıyas yapmak gerekirse 60 bin lira bandındaki Asus Zephyrus'larda bile ben böyle ki kullandım biliyorsunuz daha önce kanalda. Böyle bir menteşe sistemi görmedim. İnanılmaz sağlam. Burada ayağımız yer alıyor. VESA mount deliklerimiz yer alıyor görmüş olduğunuz gibi. Buradan VESA mount cihazlara bağlayabiliyorsunuz. Yani taşıyıcı kollara isterseniz çift monitör olduğu için. Buradaki kol sistemi, bakın şimdi çekeceğim kendime doğru. Bayağı sert. Bunun sert olması tabii size farklı açılar vermesini de sağlıyor görmüş olduğunuz gibi. Bir de dayanıklılığını görün. Şimdi ikinci monitör olduğu için biraz açılacak ama arkadaşlar kasayı buradan taşıyorsunuz ve ayak oynamıyor bile. Yani bu kadar sert ve dayanıklı olabileceğini düşünmemiştim. Şimdi şu tarafta ayaklara gelecek olursak silikon bir destek görüyorsunuz burada. Kamerayı döndürerek göstermeye çalışıyorum. Burada da yine silikon bir destek görüyorsunuz. Bir de alt tarafta kalacak monitörün boydan boya bir silikon desteği olduğunu görüyorsunuz. Çünkü o zemine değecek. Eğer VESA mount'ta kullanmıyorsanız üst taraftaki monitörün üstünde bir böyle bir otoban gibi bir ufak bir tasarımsal görmüş olduğunuz gibi alan var. Şimdi cihazı açacağım ama öncesinde portlara bakalım. Kulaklık ve mikrofon muhtemelen tek porttan alabilir diye tahmin ediyorum. Power Delivery portu var.
HDMI, mini HDMI portumuz var. Yani 90 derece olmasının sebebi bu. Buradan bağlanıyor, arkaya doğru gidiyor. Siz kabloları önde görmüyorsunuz. Zaten benim değerlendirme bölümümde ya da videonun başında görmüş olacaksınız muhtemelen. İkinci de Power Delivery portu ve buradan da gücü veriyoruz. Yani buradan gücü veriyoruz. İki tane Type-C'den bağladığımız cihaza, bağlayabileceğimiz cihaza güç de verebilme şansımız var. Bu da bence mobil cihazlar açısından büyük artı. Yani burada bir mini PC veyahut da dilerseniz Apple macbook veya Ultrabook tarzı istediğiniz diz üstünde sonuçta kullanabiliyorsunuz. Buralardan güç vermek önemli. Güç tuşu, selection tuşu ve yukarı aşağı joystick burada görmüş olduğunuz gibi yer alıyor. Dediğim gibi buradaki bence menteşeler en önemli detaylardan biri. Şimdi açacağım, göreceksiniz arkadaşlar. Kitap gibi açılıyor. Ama inanılmaz dayanıklı. Bakın şunu bir kere bu açıda şöyle resmen rahle gibi duruyor. <laughs> Şu anda açılmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi dümdüz. Acayip dayanıklı bir şey var. Hatta sallayayım. Ne kadar dayanıklı olduğunu görün diye bayağı bir sallıyorum. Hiç oynama yok. Bu kadarını beklemiyordum yani. Bence çok dayanıklı bir çıta sistemi var. Son olarak zaten ayağı açıp dik olarak veyahut da açılı olarak konumlandırıyorsunuz. Bence şöyle laptop gibi görün diye gösteriyorum. Açıp dikey konumlandırmak yeterli. Hatta ilginç bir senaryo göstereyim. Şu şekilde yaptığınızda buraya dokunmatik klavye getirirseniz böyle yazabiliyorsunuz da. Evet, şimdi fiziksel özellikler bitti zaten. Değerlendirme ve genel kullanımını görmüş olacaksınız. Burası kutu ve içerikti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 90 derece kabloların neye yaradığını anlattım ama yine de şöyle bir canlı olarak göstereyim. 90 derece kabloların gelmesinin sebebi, bakın HDMI kablosunu bağladım. Buradan Type-C kablosunu da aldım. Bir tane de Type-C kablosu bağladım. Şu anda kabloları görüyorsunuz. Bu kablolar monitörü böyle tutacağımız için tamamen arkada kalıyor. Yani arkadan laptopunuzun böyle bunun çift monitör Z14W'nun arkasından dolanıp laptopunuza bağladığınızda, bir de bunu açtığınızda ön taraftan tertemiz bir görüntü elde ediyorsunuz. Kabloların konumlanması acayip kolay hale geliyor. O yüzden çok büyük bir incelik bu yani düşünme açısından. Zaten bunu videonun başında ben muhtemelen değerlendirmelerde de söyledim. Ama şöyle close up, yakın çekim olarak da görmenizi istedim.